Her iki takımın da oyuncularını, teknik heyetini kutluyorum. Galatasaray Futbol Kulübü'nün de kazanmış olduğu başarıdan dolayı, puandan dolayı da tebrik ediyorum. Tabii evimizde oynadığımız ilk maçımız. Daha güzel sonuç almak isterdik. Galatasaray Kulübü'nün gücü de tabii malum ortada. Ama bizim de eksik olduğumuz yanlarımız var arkadaşlar. Bunları da görmemiz gerekiyor. Genel olarak takımımız bir takım şeklinde oynamayı bir şekilde başardı ama son vuruşlarımızda özellikle ceza sahasında etkili olamadığımız anlar oldu. Bu yönde eksiklerimizin biz yönetim olarak farkındayız. Teknik heyet de farkında. Bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. En kısa sürede eksiklerimizi tamamlayacağız. Kayserispor'u layık olduğu şekilde şehrimizi temsil etmesini sağlayacağız. Tabii sıcağı sıcağına bir olay. Bilal için de, taraftarlarımız için de. Oyunun gerginliğinde bu tür şeyler olabiliyor. Olmaması gerekir. Gerek oyuncularımızın gerekse taraftarlarımızın sakin olması gerekiyor. Bilal tabii takımımız için önemli bir oyuncu. Değerli bir kaleci. Kaybetmeden, taraftarlarımızı da üzmeden yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Yo yo, herhangi bir futbolcu üzerinde konuşmadık. Galatasaray yönetimiyle, heyetiyle dostluğumuz var. Yani yeşil sahaların dışında da oluşan dostluklarımız var. Birbirimize değer verdiğimiz, değerli bulduğumuz kişiler var yönetimde, her iki tarafta da. Yani futbol dışı bir konuşmaydı sadece. Herhangi bir özel bir konuşma yapmadık. Söylediğim gibi yani eksik olan yerleri biliyoruz. Herkesce malum. Bunu hani yeni de öğrenmedik. Bu maçta da öğrenmedik ama transfer uzun bir iş. Meşakkatli bir iş. Öyle hemen özellikle santrafor mevkisinde hemen alalım hemen yapalım diyebileceğimiz türden bir durum değil. Tabii 9 numara dediğimiz oyuncuyu dünyada herkes arıyor. Biraz o konuda problem var. Ama biz yine takımımız için en verimli oyuncuyu şehrimize kazandıracağız. Ben genel olarak transferlerimizden geçen haftada bu haftada memnunum arkadaşlar. Yani takımımıza uyum sağladığını, adapte olduğunu düşünüyorum. Mücadelesinden de memnunum takımımızın. Gerektiği gibi yani sonuçta mücadele ettikten sonra hatalar olabilir. Yeter ki bu çalışarak düzeltilebilir. Sonuçta 2 haftadır beraber oynayan bir ekipten bahsediyoruz. Hiçbir takım böyle %100 hazır değil bu haftalarda. Bizim de çalışmaya ihtiyacımızın olduğu aşikar. Teknik heyet de bunu kısa sürede gidereceğini düşünüyorum.